Bunlardan
Arkamda gördüğünüz yerler Tuna Nehri ile Sava Nehri'nin
Nuri Paşa hemen bu gördüğünüz yerde yatmaktadır.
Milletler Teşkilatı'nın kararlarına da uygun.
Nisan ve Mayıs ayları Hocalı gerçek bir soykırımdır. Bunu dünya devletlerinin bazı... Sevgili gençler, bugün Iğdır'ımızın yetiştirdiği çok değerli bir hocamız var. Milli Eğitim Müdürlüğü yapmış, halk eğitimde çalışmış, bir eğitim uzmanı, bir yazar, bir şair, Ziya Zakir Acar. Ziya Bey hoş geldin.
Sağ olun, hoş bulduk. Ben de sizin aracılığınızla bütün gençlerimize, Türkiye'mize gönül dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ziya Bey.
Teşekkür ederim. Özellikle bu programı hazırladığınız için sizleri kutluyorum. Güzel işler yapıyorsunuz.
Çok, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Allah yardımcınız olsun.
Sayın Ziya Bey, siz Ziya Zakir Acar'ı nasıl anlatırsınız? Gençlere bir öğretmen olarak Ziya Zakir Acar'ı bir anlatın önce özgeçmişiyle beraber. Ondan sonra yaptığınız çalışmalar ve gençlere tavsiyeniz bölümüyle devam edeceğiz. Buyurun, söz sizin.
Ben bir şiirle başlamak istiyorum.
Tabii ki yani şey sizin. Buyurun.
Ben Iğdırlıyım. Ben Iğdırlıyım balam. Zirvesi karlı, başı dumanlı. Ağrı'nın eteklerinde doğmuş bir ova çocuğuyum. Yüce dağların doruklarında dolaşmış dağ çocuğuyum. Ben elleri nasırlı, toprak kokan bir babanın, tarlada çaba yapan, ter kokan ve kutsal vatan kokan bir ananın çocuğuyum. Ben Iğdır doğumluyum. 1954 yılında Iğdır'ın Aver köyünde dünyaya geldim. Köyümüzde okul yoktu o zaman. Kazancı köyü var, bize yakın bir köy. 6 yaşında başlamak üzere o köye 5. sınıfı bitirinceye kadar gittik geldik. Camilerde okuduk. Çünkü orada da okul yoktu. Ben camide ilkokulu bitirdim. Daha sonra ortaokul, lise, bunları Iğdır'da yaptık. Çok büyük zorluklar çektik. Tabii ki o zaman ev bulmak çok zordu. Siz de aynı dönemlerden geçtiniz.
Aynen.
Sonra işte Eğitim Enstitüsü, Ankara Eğitim Enstitüsü'nü bitirdim. Daha sonra bir iki yıl sınıf öğretmenliği yaptım. Daha sonra okumak bizim için çok önemli. Bizim dönemimiz, o günler inşallah bir daha gelmez. Çok siyasi bir süzgeçten geçtik. Okulu okumakta sıkıntı vardı. O okula karşı o kadar büyük bir hevesim vardı ki sonra işte Türk Dili Edebiyatı lisans bitirdim. Açıktan birkaç okul okudum. İktisat falan. Daha sonra Iğdır'da, Kahramanmaraş'ta, Sivas'ta kısa dönemlerde öğretmenlik yaptım.
Iğdır'a tayin oldum. Iğdır'da bir vesileyle Allah rahmet etsin Yüksel Günde hocamız vardı. Ben o zaman bir ressamlık bölümüm de var.
Allah rahmet eylesin.
Evet, geçmişlerinize rahmet. Tablo falan çiziyordum, tabela yazıyordum. Bir vesile oldu. Bizi davet etti ve biz Kars'a bağlı bir ilçeyken Halk Eğitim Merkezi Müdür Yardımcılığına atandım. Bir sporcu kişiliğim de vardı. Dolayısıyla orada yöneticilik yıllarım öyle başladı. Ve müdür yardımcılığı döneminde Iğdır'a ait hiçbir şey yoktu Metin Bey. Iğdır'a ait hiçbir doküman yoktu. Bir rahmetli Fahrettin Kırzıoğlu'nun Kars tarihi vardı. Veli Orkun, Allah rahmet etsin, Iğdır'la ilgili bir küçük kitabı vardı. Nizamettin Onk abimizin yazdığı şiirlerle dolu Iğdır'ı anlatan kitap vardı. Bu benim yazarlığıma belki bir vesile oldu. Sürmeli Çukuru'nda Iğdır diye bir çalışma yaptım. Hatta teksir makinesinden çıkardım. Çok hoşa gitti. Kaymakamlar destekledi. Fotokopiyle şey yaptık. Müslüm Oğuz abimiz o zaman Kars'ta Halk Eğitim Başkanı'ydı. Bunu neden kitap yapmayalım dedi ve Manisa'da tayini çıkıp oraya gitmişti. İlk kitabın Sürmeli Çukuru'nda Iğdır diye başladık. Tabii ki ondan sonra her şeyi yetersiz bulduk. Araştırdık, okuduk, sürekli geliştirdik. İki kitabımı Van 100. Yıl Üniversitesi bastırdı. Nevruz'la ilgili ve şiirlerde Iğdır. Sonra Karakoyun Kaymakamlığı. Daha sonra işte ben İl Milli Eğitim Müdür Yardımcılığına atandım. Orada biraz daha geliştirdim. Daha sonra Aralık Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım uzun dönem. Orada iki kitabımı bastırdım. Kültür ve turizm yönleriyle ve vatan şiirleri diye. Sonra hep valilerimiz, şu anda hürmetle saygıyla anıyorum. Bizi değerlendirdiler. Iğdır'a tayinimizi görevlendirmeyle geldik. Uzun dönem Milli Eğitim Müdür Yardımcılığı yaptım. Görev olarak Kültür ve Turizm Müdürlüğü yaptım. Bunlar hep benim önümü açtı. Iğdır'da gezmediğim, görmediğim yer kalmadı. Sonra Tuzca Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım. Bu vesileyle Iğdır'ın dağını taşını dolaştım. Bu tarihi ve kültürü eserlerden başladım. Gitmediğim dağ kalmadı. Ağrı Dağı'nın eteğini, zirvesini dolaştık. Ağrı Dağı'ndan Tekaltı uzantısına her yeri adım adım dolaştım. Görüntüledim, yazdık, çizdik. Hatta Kültür Turizm Müdürlüğü dönemimizde Kültür ve Tabiat Koruma Kurulu'ndan, Erzurum'dan, Kars'tan bilim adamları getirdik. Arkeologlar, çevre mühendisleri, sanat tarihleri inceleme yaptırdık. Tarihi eserleri tescilledik. Ya bunlar benim daha çok çalışmama vesile oldu. Fotoğrafladık. Ben aynı zamanda fotoğrafçılık da yapıyordum. Vesile oldu. Yani bir zirveye çıkıyorsun, orada tarihi eserler çekerken bir...
Fotoğrafçılık derken hemen araya gireceğim. Hem size bir soru kaldıralım hem de bu baskı o zaman siyah beyaz falandı. Bunları kendiniz mi yapıyordunuz? Organizör falan filan, böyle karanlık odalar falan mı vardı?
Evet, yani benim baskıyı kendim yapmıyordum. Sadece o dönemde yaptırıyordum. Bir rahmetli bir yaşlı Mehmet amca vardı. Ona yaptırıyorduk. Daha sonra da dijital ortam çıktı. Hatta bazı zaman emeğimize üzülüyoruz. Ben Ağrı Dağı'nda 8 gün hiç aşağı inmeden çalışma yaptık. Hatta büyük bir çalışmaydı. TRT'den falan insanlar da gelmişti. Kaliteli fotoğraf çekemediğimize üzülüyorduk. Daha sonra tabii ki vesile oldu. Biz güzel makinelerle halen de öyle çıkıyoruz hafta sonları tarihi mekanlara. Orada bir şey görüyoruz. Florasını, efendim canlı hayvanları, manzarayı, kuş bakışı, Aras Nehri ve misyonu çok büyük olan Ağrı Dağı. Böyle dolayısıyla bu iki üçgen arasında, iki güzel şeyin arasında Iğdır Ovası çok güzel. Şimdi Iğdır bilindiği gibi çok önemli iki unsurun bulunduğu bir yerde. Bir tarafta Ağrı Dağı, Türkiye'nin, Avrupa'nın en yüksek dağı ve tarihi misyonu olan bir dağ. Dini konudan olsun, diğer konulardan olsun. Diğer tarafta cennetten doğduğuna inanılan Aras Nehri var. Bu vesileyle çok önem arz ediyor. Şimdi Iğdır'da gerçekten çok önemli tarihi misyonlar var. Bunlar üzerinde hiçbir çalışma yapılmamış. Mesela Iğdır'ın Dede Korkut'un başkentlerinden birisi Sürmeli olarak adlanan, ki Iğdır'ın adı biliyorsunuz önceden Sürmeli'ydi. Tuzluca, Kulp, Aralık ilçemizde Başköy olarak zikrediliyordu. Buralar üzerinde hiçbir tarihi bir çalışma olmamış. Mesela Karakale. Ağrı Dağı çok önemli bir başkent biliyorsunuz. Yani Oğuzların, Türklerin, kurultayların yaptığı yer Ağrı. Eski Iğdır'ın yerleşim yeri 1644'te zaten bugün. Şimdi Ağrı Dağı önemli bir misyonu var. Geçmişte özellikle Türk tarihi açısından çok önemlidir. Ve Iğdır'ın eski yerleşim yeri, Iğdır Kalesi, Korhan Kalesi. Günde ben oraya çıktım. Özellikle Azerbaycan, Ermenistan rahatlıkla görülebilen bir bölge. 1644 yılında bir depremden veyahut da Ağrı Dağı püskürtmesinden dolayı Iğdır bugünkü yerinde kurulmuştur. Yine kurulduğu yerde Iğdır'ın Tuzluca ve Iğdır merkez arasında Çalpala köyünün hemen ötesinde Karakale ören yeri vardır. Çok önemli bir mekandır. Orada büyük bir çalışma yapılması lazım. Bir taraf işte terör nedeniyle Ağrı Dağı'nda rahatlıkla giriş geliş yok. Öbür taraftan da Aras Nehri'nin hemen sınırından başlayarak devam eden kesimlerde askeri yasak bölge niteliğinde olduğu için yeteri kadar turizm tanıtılmıyor. Tamam, biz Milli Eğitim Müdürüyken ben her tarafa gittim, görüntüledim. Bunları kitapta yazdım. En çok emek verdiğim her yönüyle Iğdır'ın Iğdır isimli kitabımdır. Üçüncü baskısını, son baskısı 1000 küsur sayfadır. Iğdır'ı her yönüyle oraya aldık.
Yanındaysa onu bir gösterebilirsen hem gençler de görmüş olur.
En son çıkardığım bu kitap her yönüyle Iğdır, 1000 küsur sayfadır.
Evet. Evet.
Doğumdan ölüme kadar örfümüz, adetimiz. Burada en önemli unsurlardan birisi, ben bir araştırmacı yönüm en çok şu. Geçmişte lise çağımdan beri bizim büyüklerimizden dinlediklerimi ben kayda aldım. Hatta 1980'li yıllarda özellikle bu bölge biliyorsunuz Ermenilerin en çok katlettikleri yörelerden birisidir.
Evet.
Toplu mezarların açılmasına vesile olduk. Bu yaşlılardan dinlediğimiz gerçekten canlı tanıklardan müthiş derecede acılar çeken bu yörede insanlar yani hemen hemen olmayan Ermenilerin zulmünden nasip almayan insan yok. O 1980'li yıllarda,
Her evde bir şehit var. Evet. Her evde bir şehit var.
evet, 1980'li yıllarda köy köy dolaştım.
Ben kaymakamımız vardı, Kemal Çelik. Buradan kendisini saygıyla selamlıyorum. Büyük destek oldu. Yine Zübeyir Kemalek vardı. Allah rahmet etsin. Sivas Valisi rahmetli oldu. Köy köy dolaştık. Röportaj yaptık. Canlı tanıkları dinledik. Bunların ses kayıtlarını aldık. Benim o konuda çok büyük bir arşivim var. Ve görenlerin gözüyle Iğdır'da Ermeni katliamı.
Görüntü yok mu Ziya Bey? Görüntülü yok mu? Görüntü alamadınız mı?
Görüntü de aldım.
Ha, iyi.
Görüntü aldım. O dönemde görüntü de aldım. Özellikle bizim tespitlerimiz sonucunda Iğdır'da benim kendi tespitlerim sonucunda 12 tane toplu mezar var. Bakın toplu mezardan bahsediyorum. Aslında çok katliam yerleri var ama toplu mezar. Bunlardan 3 tanesini açtık. Oba Köyü, Hakmehmet Köyü ve Tuzca'nın Gedikli Köyü. Ulusal basın önünde açıldı ve gerçekten katliamın boyutları ortaya çıktı. Ancak açılmayan toplu mezarlar var. Mesela Bayrak Tutan var. Yine sizin köy Yaycı'da var. Kadıkışlak ve Necefalı'da var. Koçkıran'da var. Bir sürü yerimizde toplu mezarlar var. Gerçekten bunlar da açılırsa ulusal basında Ermenilerin yaptığı vahşet asıl ortaya çıkar. Dolayısıyla ben bu çalışmaları yaparken özellikle Halk Eğitim Müdürlüğü dönemimde halk kültürü üzerinde çok büyük çalışmalar yaptık. Mesela her yönüyle Iğdır kitabından doğumdan ölüme kadar aldım. Doğumdan anne rahmindeyken neler yapılır, örfümüz, adetimiz. Doğarken neler yapılır, çocuğun sünnetinden tutun da kirvelik olayından, işte büyüyünce nişan, nişan, nişanbazlık. Bunlar tam ölüme kadar bütün örfümüz, evet, örfümüzü, adetimizi yazdık ve bu arada işte mesela bir sünnet yaparken neler söylenir, hangi maniler söylenir?
Evlilik törenleri, evet.
Özellikle bizim burada çapa yaparken eskiden kağa giderken yöresel deyimle, ondan sonra hangi şeyler yapılır? Nevruz çok ayrı bir özelliktir. Nevruz'la ilgili ayrı bir kitap yazdım. Zaten ayrı bir gelenektir. Çok güzel bir gelenektir. Yani bütün manileri kağıda, çenekte, biçimde, o birbirlerine yardıma giderken söylenen, inanın elimde binlerin üstünde maniler ve türkü sözleri var.
Yani benim babam da rahmetli aşık geleneği vardı. Biz koza çekerken, geçmişlerden rahmet.
Allah rahmet eylesin.
Biz koza çekerken işte koyunların dikenini çıkarırken bize aşıklardan deyişler anlatırdı.
Dur o zaman bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bunların her birini ben...
Şimdi Ziya Bey, benim yaşımda olanlar koza çekmeyi bilir. Şimdi gençler izliyor ama koza çekmenin ne olduğunu bilmeyecekler. Sana zahmet orayı da bir açar mısın bir parantezinde? Koza çekmek.
Evet, şimdi burada özellikle bu yörede pamuk önemli bir tarım alanında. Tarım alanında en çok ekilen pamuk vardı. Hatta ben çeltiği çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Müthiş derecede burada çeltik yetiştirilirdi, pirinç yetiştirilirdi. Pamuk da sonbahara doğru bazı zaman kozalaklar patlamıyordu, açmıyordu. Bunu o kozalakları toplayıp getirip evlerin çatılarına bırakırlardı. Onlar orada patlardı. Bunlar pamuğun cinsine göre değişiyordu. A pamuk, işte birinci pamuk, ikinci, üçüncü.
Tamam.
Ve o kozalakları bir sofrayla bir sofra açardık. Herkes toplanırdı, önüne koyardı. O kozalakları açıp içindeki pamuğu çıkarırdık. Ve inanın halen babamın oradaki anlattıkları, işte büyüklerimizin anlattıkları hikayeler yani damağımızın en büyük tatlarından biridir. Koza olayı da öyle.
Yani evet.
Pamuğun işte ince kısımları.
Şimdi hayalde şöyle bir canlandıralım. Yani yere bir bir bez açılmış. Üzerine kozalaklar konmuş. Bütün aile o çadırın etrafında toplanmış. Herkes oradan kozayı alıyor. Pamuğu çekiyor. Pamuğu bir tarafa, çıkardığı kabukları da başka bir tarafa atıyor. Tabii o arada hikayeler anlatılıyor, fıkralar anlatılıyor, gelenekler anlatılıyor ve deyişler anlatılıyor. Rahmetli babanızın yaptığı da bu herhalde, değil mi?
Evet, evet. Ben Iğdır Yöresi Halk Türküleri kitabımı çıkarırken o deyişlerin çoğusunu aldım. Mesela bize ama hep bizde biliyorsun bir hikayeler var, masallar var. Bu masalların her biri çocuklarımıza, gençlerimize yönelik o kadar güzel anlatılmış, üsluplarla anlatılmış güzel örnekler ki, yani mesela biz La Fontaine masallarından bahsediyoruz. Bizim Azerbaycan yöresinde o kadar güzel masallar var ki hayvanlara yönelik atılıyor. Aslında insanlara örnek olsun diye. Mesela Şengül'ün Mengül'ün masalı hiç unutmayız.
Evet. Evet.
Yani orada bilinç altına yerleşen cesaret, efendim akıllı davranma, bunun gibi. Mesela Emrah ile Selvi'nin hikayesi anlatılırdı. Babam bunu hem söyle, işte çeşmenin başında Selvi'yi gördü, dur bakayım ne dedi diye türküsüyle beraber, sesi de çok güzeldi. Yani böyle şeylerle büyüdük ve bizim düğünlerde özellikle 3 gün süren düğünler vardı, köy düğünlerimiz. Bu köy düğünlerinde dışarıda icraatlar olurken bir de aşık geleneği vardı. Dün biz Hocalı, Ozanların diliyle Hocalı, Karabağ, Ozanların diliyle Karabağ diye bir sempozyum yaptık Atatürk Üniversitesi ile. Çok önemli şeyleri, aşıklarımızı da orada davet ettik. Gerçekten Esat Kabaklı falan da vardı. O geleneği orada o gün aktarmaya çalıştık. Yani aşıkları dinlemek benim için çok güzel ayrıcalıktı. Herkes bahçelerde düğünü seyrederken ben gider o aşıkları büyüklerin içerisinde dinlerdim. Çünkü bize gerçekten o kadar güzel şeyler anlatıyorlardı ki. Yani bir macerayı anlatıyorlardı. Bir roman okur gibi. Şimdi ne olacak? Acaba sonuç ne olacak? Acaba burada karşılaştı, sevgilisine kavuşacak mı? Böyle güzel canlı aktarımlar vardı geçmişte, aşık geleneğiyle. Ben işte bu gelenekleri yaşlı teyzelerimizden bizzat giderek konuk olarak anlatıyorlardı. Hikayelerini yazdım. Tabii bunların tamamını kitaba almak çok şey ama arşivimizde mevcut. Manileri, insanların yapısına göre manileri. Yani biliyorsunuz Aras Nehri bir yüreği ikiye bölen bir nehir olarak da söylenmektedir. Bazı zaman beddua edilir, bazı zaman canla karışılır ve görkeminden bahsedilir. Hasret olaylarını anlatılır.
Evet.
Bizim köyümüz hemen Aras Nehri'nin sınırında. Ve insanlarımız şunu o zaman tabii fazla farkında olmazdık ama şimdi düşünüyorum. Anam ve diğerleri çapa yaparken, dinlenirken of deyip hemen karşıya bakıyordu. Yani herkes bir of çekerek karşıya bakıyor. Çünkü yarısı öbür tarafta kalmıştı. Eski Türk yerleri. Yani Serdarabat'tan başlıyor Aras Nehri'nin Ecmezli, ondan sonra İrevan, Vedibasar, Gernibasar. Buralar eski Türk yerleri ve benim dedelerim de Revan doğumlu. Babamın doğum yeri Revan. Hemen köyümüz Aras'ın öbür tarafında.
Evet.
Bir kısmı orada kalmış. Yani dolayısıyla bu maniler, işle okunan maniler, hasret maniler ilgimi çekiyordu. Öğrencilik yıllarımdan beri topluyordum. Halk Eğitim Merkezi Müdür Yardımcılığı ve Müdürlüğü dönemimde bu benim için vesile oldu. Öyle bir çalışma yaptım. Dolayısıyla çok büyük dokümanlar aldım. Örfümüz, adetimiz, geçmişimiz orada.
Çok iyi.
Bu şekilde kitapları habire bir tane bir tane yapınca bir tane daha yapayım dedim. Bir tane daha yapayım. 22 adet kitap bastırdım. Tabii geçmiş yaptıklarım biraz evet.
Maşallah.
Sonra babam rahmetli olunca şimdi benim ekstradan bir şey var. Ermeni katliamı sırasında babamın öz amcasının oğlu annesini kaybediyor. Elini gece tutup elinden kaçarken kız kardeşi ve annesi. Yani çok büyük maceralar geçiriyor derken Kazım Karabekir'in Kimsesizler için Sarıkamış'ta açtığı yerde hikaye çok uzun, İçimdeki Sızı diye bir kitap işte yazdım. Orada Sarıkamış'ta bir Surova, Amasya Sulova'dan bir askerin oğlum kimseyi bulamadın gel benim oğlum ol deyip atın tekini atıp ve 21 günü Amasya'ya gidip 20 yaşında bizi bulan bir macera olayı var. İçimdeki sızı da o. Babam rahmetli olduktan sonra direkt kaleme aldım.
Evet.
İlk hikaye kitabım oldu. Onun ikinci baskısını yaptım.
Ne güzel.
Bir de evet, bu gerçekten gerçek bir hikaye. İlk hikaye çalışmam da böyle. Yani araştırdıkça bir şeyler çıkıyor. Özellikle Kirilce'den çok tercüme yaptık. Eskisi gibi şimdi hemen hemen her türlü kitaba ulaşma imkanım var. Ama o zaman ulaşıyordun fakat Kirilce'ydi. Çeviriler yaparak genişletmeye çalıştım. Iğdır gerçekten Iğdır üzerine yazılacak çok şeyler var. Ben bu konuda yine herkesin bir ekip ruhuyla çalışırsa çok daha güzel şeyler ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Gençlerimize bu konuda okuyup araştırıp bizim yazdıklarımızı daha ileriye götüreceklerine umut ediyorum. Böyle kitaplarım bu şekilde.
Şimdi bu arada o zaman ben şöyle girmek isterim devreye. Siz hem yine bir soluklanın. Şimdi maşallah epeyce çalışmanız var. Bunlar hem derlemeler bir yandan, bir yandan araştırma, bir yandan tarihi toplamaya çalışmışsınız. Bir yandan halk deyişlerini. Bakın şu anda bile beni bir koza çekerken ki o şeye götürdünüz. Koza çekiyorum ben şu anda ya da aşıkların deyişinde, evet o ne kadar ilginçti. Aşıklar orada işte söylerken hikayeyi anlatıyor. Önce bir anlatıyor, ondan sonra sazıyla şarkılı müzik olarak söylüyor. Ondan sonra tekrar sözleriyle devam ediyor ve herkes pür dikkat şey yapıyor ama orada güzel bir gelenek de vardı. Yani o aşık meclisinde otururken İnsanlara bakıyordunuz, bir kıdem vardı. Yani büyükler en başa doğru. Biz çocuktuk o zamanlar. Biz böyle kapının yanında falan yer bulabilirsek ne âlâ. Herkes kendi kıdemine göre sıralanmış dizilirdi. Yani o kadar güzel bir gelenek vardı. O gelenekleri falan siz gayet güzel yaşatmışsınız ve toplamışsınız. Tebrik ediyorum sizi. Şimdi bütün bunlardan sonra gençlere ne önerirsiniz? Eski kültürümüzle ilgili, geleneklerimizle ilgili nasıl sahip çıksınlar? Faydası ne olur? Koparlarsa zararı ne olur? Bu noktada fikirlerinizi almak isterim.
Şimdi gençlerimiz özellikle tarihimizi çok iyi bilsinler. Tarih nereden başlar? Kendi ailenden başlar. Bir kere ben bazı zaman gençlere soruyorum. Diyorum ki üç dedeni say. Mümkünat yok. Üç dedesinde ikisinde takılıyor. Beş dedeni say, hiç yok. Kimse soyunu sopunu araştırmıyor. Nereden geldi? Zaten bunu yapsak inanın Türkiye'mizde, bu güzel vatanımızda bölücülük diye bir olay da olmaz. Çünkü adam beş dedesini sayamıyor. Ben bucuyum, ben bucuyum diyor. Bir de aslında dede geçmişimizi bilmenin güzelliği bu yönde. İşte örfümüzde babalarımız neler yapıyordu, o günkü şartlarda hangi imkanlar doğrultusunda fedakarlık. Bakın yani gerçekten geçmişi o kadar güzel örnekleri var ki. Ben çok basit bir örnek söylemek istiyorum. Bir gün bizim köyde ben sporcu kişiliğim de var. Sürekli voleybol, futbol oynuyorduk. Bir an evvel bir harman yerinin böyle eskiden, eskiyi hatırlayalım, maşina diyorduk. Buğdaylar patoslarda çekildi.
Kolla çekilen. Evet.
Harman, evet. Harman olduktan sonra toplayıp bir de onu maşinada kolla çekilip buğday samanını ayırıyorlardı.
Evet.
Ondan sonra da tenekeler vardı, vita tenekeleri. Onlar ölçüyorlardı. Ölçek olarak da onu şey yapıyorlardı. Biz bir an evvel orada endişemiz bu adamlar bir an evvel şeyini kaldırsınlar. Biz direğimiz hazırdı zaten. Hemen filemizi takıp voleybol oynayalım. Sabırsızlıkla bekliyordum. Hiç unutmam şunu gördüm o gün orada. İki kardeşlerdi. Babaları falan yoktu. Büyük abi ölçüyordu buğdayı. Bu sana, bu bana, bu sana, bu bana. Ve bir kendisine bir ölçek verirken ikinci kardeşine iki tane döküyordu. En sonunda kardeşi müdahale etti. Abi ne yapıyorsun dedi. Bana fazla veriyorsun dedi. Yok oğlum dedi. Fazla vermiyorum. Bak dedi. Hayır abi bak benimki işte büyük kalaklandı diyordu o zaman. Büyük yığın şeklinde geldi. Senin kendin bana iki veriyorsun, sana bir veriyorsun.
Şunu söyledi. Oğlum bak dedi, sen daha evlenmedin, evleneceksin, askerden yeri geldin, yuva kuracaksın, benim yuvam da var, her şeyim de var. Yani şurada o güzellik şimdi var mı onu bilemiyorum. Yani o güzellikleri gerçekten işte gençlerimiz bu tür güzel örnekleri alıp kaleme almaları, geçmişlerini unutmamaları lazım. Özellikle bu Ermeni katliamında hepimizin dedeleri soykırıma uğramış. Herkesin yazacağı bir hikaye vardır. Bu konuda fazla kaleme almadığımızdan dolayı biz bazı zaman zor durumlarda kalıyoruz. Yani biz doğru olduğumuzu, doğruluğumuzu anlatamıyoruz. Mesela Hocalı'yı her sene biz niye yapıyoruz 20 Yanvar'ı? Unutmamamız lazım. Yani bu acılarımızı yenilememiz lazım. Sürekli hafızalarımızda güçlü tutmamız lazım. Gençlerimiz bunun için ne yapmalı? Okumalı tabii. Bol bol okumalı. Tek yönlü okumamalı. Ya tarih de bazı zaman ya yanılgılar içerisinde de olabilir. Biz inanın geçmişte tarihimizi fazla bilmiyorduk lise çağlarımızda. Yani bir Şah İsmail'i düşünün, Timur'u düşünün, öcü olarak görülüyordu. Yani ben Türk dünyasını gezdikten sonra bazı şeyleri irdelediğinde çok yönlü şeylerini gördük. Onun için çok yönlü okuyacağız. Gençlerimiz tabii ki büyük idealler olması lazım. Büyük idealler peşinde koşmaları lazım. Küçük işlerle uğraşmamaları lazım. Boş zamanlarımızı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Sporu da gerekirse yapmamız lazım. Spor çok önemli. Bu vesileyle ön yargılı kesinlikle olmamamız lazım. Her şey ön yargıdan çıkar. Bir insanın görünüşü ile davranışı ile arasındaki, yani kişisel şeyler arasında çok farklar vardı. Ön yargıyla uğraşmadan okumak, okumak, okumak ve tarihimizi çok iyi bilmek. Tarihimizi aileden başlayıp çok iyi öğrenmemiz lazım diye düşünüyorum.
Evet. Çok, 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 çok. Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili gençler, Ziya hocanızı dinlediniz. Bakın bir yazar, bir eğitimci, bir şair ve halk bilimci aslında. Ne öneriyor? Diyor ki ön yargılarınızdan kurtulun, tarihinizi öğrenin ve örf adetlerinizi mutlaka güncel tutun. Oraları asla unutmayın. Ailenizin yaşamış olduğu yerleri unutmadan, kültürünüzü unutmadan kendinizi geleceğe taşıyabilirsiniz ve böylece daha mutlu olabilirsiniz. Önerisi bu. Umarım faydası olmuştur. Ziya Bey, çok teşekkür ediyorum. Sizleri konuk ettiğim için memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.
Tamam. İyi akşamlar.